Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Gamepower Ogre RGB Blue Switch klavyemi temizleyeceğim.
I'm the bad guy. I'm the.
Biliyorsunuz 3-4 ay önce bu klavyenin incelemesini çektim. Şu şekilde bir ışıklarını da açayım. Şu an ekranda klavyenin flashback'ini izliyorsunuz. İlk aldığım günlerin flashback'ini izliyorsunuz. Herkese merhaba arkadaşlar. İnceleme videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gamepower'ın Ogre RGB Blue Switch klavyesini inceleyeceğiz. Şimdi de silinmeden önceki halindeki fotoğrafları koyacağım ekrana. Daha sonra sonraki halini, temizledikten sonraki halini karşılaştırırız falan diye. Işığı açıkken şu şekilde gördüğünüz gibi leş gibi yağlı, bayağı güzel. Şurasını temiz tutuyordum, şurasını. Burası logosunun olduğu yer. Daha sonra bu şekilde zaten leş gibi görüyorsunuz. Şöyle bir ışığını da kapatayım. Gördüğünüz gibi emektar. Bazıları diyordu yorumlar kısmında yok tuşları falan çalışmıyor, yok şöyle yok böyle. Bakın arkadaşlar, bakın. Yani tüm tuşları cayır cayır çalışıyor. Siz neden böyle yorumlar attığınızı bilmiyorum. Ama başına gelenler olmuş demek ki yani. Veya da karalama kampanyası gibi bir şey. Bir de ince sıvı yeni ürünler gelmiş Gamepower Ogre için. Türkçe klavye falan gelmiş. Büyük enter'lı gelmiş. Onu da zaten linkini açıklama kısmına koyarım. Oradan da ürünü satın alabilirsiniz. Şimdi klavyeyi temizlemeden önce ilk önce tuşları çıkaracağım. O şekilde temizleme işlemine devam edeceğiz. Şöyle bir aparatı çıkarayım ben. Bildiğiniz üzere kutu içinden bir adet tuş çıkarma aparatı çıkmıştı. Bununla tuşlarımızı çıkartacağız. Ben bir kamerayı yerleştireyim, geliyorum. Evet, şimdi tuşlarımızı çıkarmaya başlayalım. İstediğimiz yerden başlayabiliriz. Şu şekilde tutuyoruz. Gördüğünüz gibi çıkıyor böyle. Hatta ben bir kap getireyim, tuşları o kabın içine koyayım. Evde böyle bir şey buldum. Bunun içine dolduracağım tuşları. Bu şekilde başlıyorum. Haydi bismillah. Çık lan. Gördüğünüz gibi switchleri blue switch. Dediğim gibi klavyenin hiçbir sorunu yok. Hala güzel bir şekilde çalışıyor. Tuşlarında herhangi bir aşınma, basmama, hiçbir şekilde öyle bir şey yok. Bu arada klavyenin inceleme videosunda ben bunun anti-ghosting Özelliğini söylememiştim yanlış hatırlamıyorsam. Klavyenin anti-ghosting özelliği var. Yani istediğiniz kadar tüm tuşlara basın, hepsini aynı anda algılayabilme özelliği.
Arkadaşlar ufak bir duyurum olacak. Katıl butonum açıldı. Katıl butonuma tıklayarak istediğiniz seviyeyi seçerek bana destek olmak için kanalıma katılabilirsiniz. Zaten burada ayrıcalıklarınızı da görebiliyorsunuz. Şimdi videomuza geçelim.
Anti-ghosting ona işe yarıyor. Mesela tüm tuşları aynı anda basarsam bilgisayarda tüm tuşları aynı anda algılayabiliyor. Leş gibi pislikler çıkıyor zaten. Kamerada gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Tuşları çıkarmaya devam edelim. Bir yandan da mikrop kapmamaya çalışıyorum çünkü gerçekten leş gibi. 3 ayda bu kadar pisleneceğine, kirleneceğini tahmin etmiyordum. Bir de klavye siyah olduğu için kiri daha çok tutuyor. O şekilde yani. Ben buraları bir hızlandırmak lazım çünkü çok uzun sürecek bunları çıkarmak. Tel olması gerekiyor ama bende tel yok nedense. Eski klavyede benim tel vardı buralarda. Büyük ihtimal mekanik olduğu için bu. Buralarda tel yok. Şurada farklı bir mekanizma var. Görebiliyor musunuz? Evet, gözüküyor. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda tüm tuşları çıkarmış bulunmaktayız. Leş gibi görüyorsunuz. Şu an ekranda da zaten HD bir şekilde çektiğim fotoğrafları görebilirsiniz. Şöyle bir flash'ı kapatıp da göstereyim. Bu şekilde de flash'ı kapatılmış hali. Tuşlar da burada gördüğünüz gibi. Şöyle tuşları da görelim. Bunları şimdi yıkamaya geçelim. Bunları yıkadıktan sonra kurumaya koyacağız. Kurumaya koyduktan sonra da klavyeyi temizlemeye geçeceğiz. Banyoya gidip tuşlarımızı temizleyelim. Evet, şu anda lavaboya geldik. Gördüğünüz gibi tuşlarımız burada. Musluğumuzu böyle bir dolduralım. Şuraya bir deterjan getireceğim. Bir dakikaya geliyorum. Şöyle bir birazcık dökelim. Birazcık dedik ama çok oldu. Şimdi bunu birazcık şöyle bir karıştıralım iyice. Döktüğümüz deterjan yani losyon hem yağları çıkarıyor hem de lekeleri çıkarıyor. Gördüğünüz gibi köpürdü. Birazcık açalım. Sıcak su olsun. Hatta bunu buraya dökelim ya. Bunları bir iyice şuraya ortaya toplayıp tekrar kabığa dolduracağım. Şöyle bir.
Şöyle bir açalım tekrardan. Köpüklü kaldı çünkü. O sıcak oldu lan. Şöyle. Lan tek elle çekmek çok zor. Ben bunu nasıl şey yapacağım ya? Allah. Delikten geçmez değil mi lan şuradan? İnşallah geçmez. Şöyle bir şey yapacağım. Suyunu süzmek için. Tamam, şunları da alırsam. Hatta bir kez daha onları sudan geçireceğim. Son olacaktı. Ondan sonra kurulamaya geçeceğim. Tuşlar gerçekten tertemiz oldu. Gördüğünüz gibi. Suyunu şu anda süzdük. Şimdi içeri götürelim. Kurutma için hazırlayalım bunları. Şimdi evde kullanmadığınız bir bez varsa bu şekilde yayın. Sonra daha sonra tuşları buraya dökeceğim. İnşallah daha fazla su yoktur içinde bunun. Var mı lan? Yok ya. İyice biz bunu süzdük ama. Evet, içinde bir su var gibi. Ben bunu bir süzüp iyice geliyorum. Tuşları iyice süzdüm. Şimdi buraya döküyorum tuşları. Gördüğünüz gibi tuşlarımız burada. Bunları iyice bir şöyle bir yaydıralım. Sıcak suyla yıkadığımız için şu anda tuşlar gerçekten sıcak. Bir adet saç kurutma makinemiz var. Şimdi ben bunu tabi sıcağı kullanmayacağım. Sıcağı kullanırsam tuşlar yer. Burada biliyor musunuz belki bilmiyorum ama tuşlar bu tuşa bastıktan sonra saç kurutma makinesi soğuk üflüyor. Onu kullanacağım. Açıyorum şimdi. Hatta yapmadan önce şunları bir şöyle yapayım. Birazcık kurutma makinesiyle üfleyeceğim. Daha sonra da kurumaya bırakacağım. Klavyeyi temizlemeye geçeceğiz. Şöyle teker teker şey yapacağım, bunları böyle yapacağım. Hepsini dizeceğim. Ondan sonra klavyeyi temizlemeye geçelim. Yoksa bunları böyle kurutamayız. Bunların biraz beklemesi gerekiyor. Zaten biz klavyeyi temizleyene kadar bunlar kurumuş olacaktır diye düşünüyorum. Tamamdır. Tüm tuşlarımızı gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yüzünü çevirdik. Buraya da kuramaya bırakalım. Şimdi klavyeyi güzelce bir temizlemeye geçelim. Şimdi şu mousepad'i buradan bir kaldıracağım ben. Mousepad'in kirlenmesini istemiyorum. Zaten çok kirleniyor siyah olduğu için. Mousepad'in incelemesini kartlardan bulabilirsiniz. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi klavyemiz burada. Leş gibi. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Şu şekilde. Allah, dökülmeye başladı. Eyvah. Şimdi buradan bir vuralım şöyle. Bu kadar yeter, bir açıp bakmak istiyorum. Hala dökülmemiş, hala leş gibi klavye. Ben bu süpürgeyi alıp geliyorum. Şu anda süpürge elimde. Süpürgemiz burada gördüğünüz gibi. Efsanevi süpürgeyle klavyeyi süpürmeye başlayacağım da ben bunu nasıl yapacağım? Telefonu hatta yukarı sabitleyip geliyorum. Evet, şimdi süpürgemizi açıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an klavyemizin üstündeki toz ve pislikleri almış bulunmaktayım. Şu anda cillop gibi oldu fakat içinde hala hafif pislikler bulunmakta. Ben onları bir ince bir detaylı bir şekilde silmek istiyorum. Bir dakikaya geliyorum da siz buraya zaten hızlıca göreceksiniz. Arkadaşlar kulak çubuğuyla, pamuğuyla artık neyse klavyeyi ince bir şekilde, ince detaylarıyla temizledim. Şu şekilde göstereyim. Zaten ekranda öncesini sonrasını görebilirsiniz. Bu şekilde şu an. İnce detayına kadar temizledim gördüğünüz gibi. Şimdi tuşlarımızı alalım, buraya getirelim. Ondan sonra tuşlarımızı takmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi tuşlarımız burada. Bakalım kurumuşlar mı? Hatta bunları ben tekrar bir saç kurutma makinesinden geçireyim ya. Böyle çok uzun sürecek çünkü. Tuşlar dağıldı biraz ama daha iyi oldu. Şunları şöyle bir toplayayım tekrardan. Tüm tuşları bu şekilde dizdim. Yüzünü görebileceğim bir şekilde dizdim. Şimdi klavyeye şu şekilde kutusundan bakarak dizeceğim. Ezbere bilmiyorum çünkü hepsini ezberlemek bayağı bir zor. Dizmeye başlayalım. Gerçekten yoruldum yani.
Arkadaşlar ufak bir duyurum olacak. Katıl butonum açıldı. Katıl butonuma tıklayarak istediğiniz seviyeyi seçerek bana destek olmak için kanalıma katılabilirsiniz. Zaten burada ayrıcalıklarınızı da görebiliyorsunuz. Şimdi videomuza geçelim.
2 saattir bununla uğraşıyorum. Neyse başlayalım bakalım.
It's not a game, it's a rage thing.
Evet arkadaşlar, tuşların hepsini yerleştirdim. Sonunda bitti. 2,5 saatin sonunda klavyeyi temizledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde tertemiz oldu valla. İlk aldığım güne döndü klavye. Ekranda zaten öncesi sonrası şeklinde görüyorsunuzdur. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videoda klavyemi, Gamepower Ogre klavyemi temizledim. Gördüğünüz gibi klavye yenisine, ilk haline döndü. Güzel bir video oldu. Klavyenin incelemesini kartlardan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi veya istediğiniz bir şeyi yazmayı unutmayın. Bu kadar video. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.